Merhaba TechInside ve Shiftdelete izleyicileri. Bugün Gaziantep'teyiz. Yanımızda Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin var. Ee, birkaç sorumuz olacak kendisine. Ee, Sayın Şahin, e, öncelikle Antep'in, e, Gaziantep'in akıllı şehir olma yolunda attığı adımları ve burada neler yaptıklarınızı biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii akıllı şehir olabilmemiz için teknolojiyi ve insanı çok iyi planlamamız gerekiyor. Planlama araçlarını çok iyi koymamız lazım ve bunun üzerinden bir çalışma programı koymamız gerekiyordu ve önceliklerimizi çok iyi belirlememiz gerekiyordu. O yüzden biz toplumun bizden beklediği sorun alanları üzerinde önceliklerimizi belirledik. Öncelik ulaşım. Ulaşımla ilgili çok önemli bir çalışma takvimi oluşturduk. Acil eylem planlarımızı yaptık. Teknolojiyi kullanma üzerinde şu anda yirmi yedi kavşakta tek noktadan kontrol edilen bir altyapı oluşturduk. E, izlenebilir bir altyapı oluşturduk. Arkasından ulaşımla ilgili akıllı durakları e, çalıştık ve e, tramvaylarda e, ücretsiz internet hattını oluşturduk. Yani ulaşım ağında vatandaş memnuniyetini artıracak, onların bilgiye ulaşacağı, yaşamı kolaylaştıracağı bir altyapıyı, teknolojik altyapıyı oluşturduk. Burada yeni hedeflerimiz var. Kent bilgi sistemini dün anlaşmasını yaptık. Kent bilgi sistemiyle beraber vatandaşın istediği her türlü bilgiye ulaşacağı bir teknolojik altyapıyı oluşturduğumuzda akıllı şehir olma noktasında çok ciddi kurumsal altyapıyı da oluşturmuş olacağız. İkincisi, bizim en önemli e, harcama kalemimiz su. Bir şehirden öbür şehire su taşıyoruz. yüz yirmi kilometreden sudan su taşıyoruz. Suyu verimli kullanmak, su tasarrufu, e, peyzajda ve çevrede suyla ilgili yapılacak her şeyi teknolojik olarak kullanıyoruz ve burada e, su verimliliğini ve su tasarrufunu en önemli çalışma mekanizması olarak kullanıyoruz. Bunu vatandaşı bilinçlendirmeden tutun, teknolojik altyapıyı oluşturarak yüzde yirmi beş giderlerimizi azaltmaya çalışıyoruz. Diğer taraftan en önemli alanlarımızdan bir tanesi çevre. Çevre kirliliği, görüntü kirliliği, burada özellikle hava kirliliği, sera salımı, kazanımları, Kyoto Sözleşmesi'ne uygun bir şekilde sanayi şehriyiz. Burada soba kullanan yerler, doğal gazlar, bunlarla ilgili hava ölçüm sistemlerimizi yeniden yapılandırdık. Şehrin birçok noktasından e, ölçümleri alıyoruz ve buna göre bir acil eylem planı, yüksek çıkan noktalarda e, aşağı çekecek bir çalışma modu oluşturuyoruz. Yani insanı merkeze alan, çevreyi gelecek nesillere koruyarak kullanan ve bunu bir kalkınma hamlesine dönüştüren bir çalışma modeli üzerinde sürdürülebilir kalkınmayı Yerel kalkınmayı ve rekabet gücünü teknolojiyle bütünleştiren bir bakışla akıllı şehir olmaya çalışıyoruz.
E, Gaziantep e, endüstri konusunda Türkiye'nin önde gelen şehirlerinden bir tanesi aynı zamanda. E, bu akıllı şehir hamlenizin e, sektördeki, yani bu özellikle sanayi bölgeleri ölçeğinde bakarsak getireceği katkılar neler olacak?
Zaten getirmeye başladı. Şu an organizede sıfır kayıp sıfır kaçakla biz bütün sayaçları elektronik olarak okuyoruz. Bundan kaynaklı şu an yüzde yirmi beş tasarrufumuz var. Suyla ilgili kayıp kaçağı önlemek için teknolojiyi kullanmak bir taraftan, eski boruları değiştirirken bir taraftan su kapasitesini kullanacak teknolojik altyapıyı oluşturuyoruz. Yani bunların hepsine alt alta koyduğumuz zaman en büyük gelir giderlerin azaltılması. Giderleri azaltabilmek için de maksimum verimlilik ve en yüksek teknolojiyi kullanma ve şehrin rekabet edebilme gücünü artırıp diğer şehirlerle yarışında öncü ve odak olabilme.
Son olarak bir de şunu sormak istiyorum. E, konuşmasında özellikle e, Ant- Gaziantep'in çok göç alan ve e, fazla yüksek nüfusa sahip olan bir şehir olduğundan bahsetmiştiniz. E, bu akıllı şehir hizmetlerinin yaygınlaşması noktasında e, bu yeni katılan nüfusa e, getirileri neler olacak bu hizmetlerin?
Ee, şimdi tabii yeni nüfus, göç, göçü yönetmek zaten en temel nokta. Göçü berekete dönüştürmemiz, göçü entegre etmemiz noktasında hem iş hayatı çok önemli, hem şehirleşme, daha fazla konut, daha fazla yol anlamına geliyor göçü yönetmek ve gelen göçü entegre edip herkesin birlikte ben Gaziantep'im, Gaziantep'liyim dediği bir sosyolojik altyapıyı oluşturmak çok önemli. Bu bakış açısıyla baktığınız zaman özellikle İpek Yolu'nun havzasında olduğumuz için zaten bütün insanlık tarihi boyunca bu bölgelerde göç olmuş. Dolayısıyla şehir birlikte yaşamaya ve birlikte iş yapabilmeye alışmış bir şehir. Bir de ticaret kültürü var. Ticaret yapabilmeniz için zaten göçü yönetmeniz gerekiyor. Bize de Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak gelen göçün önünde olmak, toplumun önünde olmak, daha fazla konut, daha fazla yol, daha fazla altyapı, daha fazla üst yapı, daha fazla sosyal destek vereceğimiz bir kurumsal kapasiteye ulaşmamız gerekiyor ki gelen göç burada hayat bulsun, geldiği noktada bu şehrin farkını yaşamında hissetsin.